Easy peasy lemon squeezy.
Ara gaz mı vereceksin? Ara gaz mı vereceksin? Gel ver bakayım.
Vereyim mi abi?
Kökleme ama.
Nereden?
Tabii.
Buradan verelim.
Aa, kapandı.
Nerede abi?
Niye kapandı bu?
Niye böyle oldu ya?
Dur bakalım. Kökleyince kapanıyor. Kökleme. Köklersen kapanır.
Yavaş lan! Irmam uçak deli!
Ya alıştıra alıştıra.
Tamam direkt yap.
Bak. Bak. Nasıl? Aynen.
Ne kanal abi?
Motokimya.
Motor?
Motokimya.
Abi ben de vereyim.
Köklersen söner. Gel göstereceğim, gel.
Abi çek.
Aynen. Çekiyor. Bak göstereceğim sana bak.
Abi ben yapayım.
Gördün mü? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet, evet. Yavaş yavaş.
Yavaş. Yavaş.
Yavaş. Çok yaparsan kapanır.
Abi şu anda açsam videoyu izler miyiz şuradan?
İsterseniz koyarım sizi.
Abi kanalı mı var? Abi ismi neydi? İsmi ne abi?
Motokimya takip edin, bu videoyu koyacağım.
Moto kimya.
Motokimya.
Moto Kimya. Ha ben biliyorum ya Moto Kimya'yı. Önüme çıkıyordu. Abi kanalından adı Moto Kimya mı?
Yeter lan yeter! Yeter!
Motokimya.
Moto Kimya.
Evet.
Takip edeceğim.
Tamam, koyacağım size.
Bende TikTok var. Abi video çek video.
YouTube'da. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Abi.